Affedersiniz. Merhaba.
Merhaba.
He Selena, bu arada biliyor musun Ozan konsere kimi davet etti?
Ben kimsesiz çocuklar yararına hizmet veren ÇEV kurumunun bir üyesiyim. Bana bir 5 dakikanızı ayırabilir misiniz?
Tabii. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Okullarda kimsesiz veya mali yönden mağdur olmuş çocukları teker teker tespit edip onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu yardım paketlerimizin içerisinde önlükler, defterler, kalemler, giysiler, aklınıza gelen her şey var.
Selena, beni duyuyor musun? Selena.
Ha? Ne oldu Selin?
Selena, sen yanımıza geldin ama sadece bedenen buradasın.
Sen anlat, ben seni dinliyorum Selin'cim.
Çok güzel bir hizmet bu. Özel okul olsa da burslu okuyan, güç maddi koşulları olan çok çocuk var.
Bizim işimiz burada başlıyor. İhtiyacı olanlara yardımcı olmak.
Öyleyse bu öğrencileri belirlemede size yardım etmek şart oldu.
Gerçekten de öyle. Ayrıca yardımlarınız için şimdiden çok teşekkürler.
Ne demek? Keşke sizinkiler gibi vakıflardan daha çok kurulsa.
Keşke.
Ya demek Ozan'la yemeğe gideceksiniz.
Selena, yemek değil konser. Sen beni dinlediğine emin misin?
Pardon Selin.
Niye buraya rüzgar gelmiyor, sadece o abla geliyor?
Belki de gerçekten rüzgar olmadığı içindir Nazlıcığım.
En iyisi sınıfa gidelim. Baksanıza Selena'nın bizimle ilgileneceği yok.
Evet, bence de. Hadi kızlar. Hoşça kal Selena.
Görüşürüz.
Beni yetkili kişiye yönlendirirseniz belki ben de öğrenci isimlerini alabilirim.
İyi misiniz?
Daha önce başıma hiç böyle bir şey gelmemişti.
Ben en iyisi sizi müdür hanıma yönlendireyim. Merdivenlerden çıkınca solunuza dönün, koridor sonundaki odasını görürsünüz.
Peki tamam oldu, teşekkür ederim. Ben şu kağıtları bir toplayayım da giderim.
Görüşürüz.
Oo, Burak Bey. Ya nihayet bana vakit ayırabildin.
Konuşmaya sitem yerine merhabayla başlamayı tercih ederim.
Öyle mi? Peki. Merhaba Burak. <laughs> Çok meşgul görünüyordun herhalde. Bayan çok eski bir arkadaşım, bu kadar samimi olduğunuza göre.
Yo, aslında yeni tanıştık.
Ya <laughs> ben öyle çok samimi görünce size yanılmışım herhalde. O zaman mutlaka velilerden biri değil mi?
Aslında o da değil. Kimsesiz çocuklar yararına hizmet veren bir vakıfta görevli.
Kıyafeti, giyim tarzı öyle pek bir vakıf görevlisine benzemiyordu da ben ondan öyle dedim. İyi peki. Sen de bakıyorum <laughs> yardım etmeye pek bir heveslisin. Ha?
Selena, bugün neyin var senin? Çok alıngan davranıyorsun.
Ya sana öyle geliyor. Hem ya sen çok meşgulsün. Ben seni boşuna oyalamayayım. Ya seni kutsal görevinde baş başa bırakayım Burak.
Selena, nereye gidiyorsun?
Öğretmenim.
Bir dakika. Nereye gitti bu?